Şimdi on Kasım'da başladı biliyorsunuz TOKİ'ye başvurular. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum da beş yüz bin konut e, yapılacak ve bununla ilgili verileri açıkladı. Bu veriler doğrultusunda efendim beş yüz bin konut için tam beş milyon üç yüz on dört bin kişinin müracaat ettiğini söyledi Murat Kurum. beş yüz bin konut için beş milyon üç yüz on dört bin. on Kasım'da başlamıştı biliyorsunuz e, başvurular e, ve hala devam ediyor. Bakalım rakam nereye kadar çıkacak ve tabii ki toplanan para, herkes beş bin lira yatırıyor biliyorsunuz bu başvuru için. E, dolayısıyla beş bin lira yatırınca beş milyon üç yüz on dört bin kişi, ortaya yirmi altı milyar beş yüz yetmiş milyon gibi bir rakam çıktı. Kura çekilecek. Tabii ki kurada kaybedenlerin paraları beş biner lira da iade edilecek. E, kazananların e, paraları ilk e, taksit olarak, ilk e, şey olarak e, kullanılacak. E, o yüzden hani ne olacak bu para diye merak ediyorsanız iade edilecek kazanamayanlar için. Ama beş milyon üç yüz on dört bin kişinin başvuruyor olması beş yüz bin konut için e, çarpıcı bir rakam oldu. Buyurun izleyelim.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, yüzyılın konut projesine başvuruların başladığı on Kasım'dan bugüne başvuranların sayısını açıkladı. Bakan Kurum şu ana kadar beş milyon üç yüz on dört bin kişinin başvurduğunu duyurdu.
Söz verdiğimiz gibi en az dört yüz elli bin konutu
Bakan Kurum, yüzyılın konut projesine katılım sayısıyla Cumhuriyet tarihi boyunca kamu eliyle başlatılan projeler arasında en yüksek başvuruya mazhar olan proje değerlendirmesi yaptı. Kurum, milletimiz devletinin, hükümetinin ve liderinin sözüne sonuna kadar güvenmekte ve yanında durmaktadır dedi.
Yerinde kullan. Niye şey yapamıyorsun? Ya sen
Yüzyılın konut projesine başvurular on dokuz Aralık'a kadar devam edecek. İlk kuralar yirmi dokuz Aralık günü çekilecek. Evler hak sahiplerine iki bin yirmi yedi yılında teslim edilecek. Başvuru bedeli beş bin liraydı. Kurum beş milyon üç yüz on dört bin kişinin başvuru yaptığını açıkladı. Buna göre başvuru bedeli olarak yirmi altı milyar beş yüz yetmiş milyon lira para devlet bankalarına yatırıldı. Kurada ismi çıkmayan vatandaşlar beş bin lira parayı iade alacak.